Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hafta sonu Borsa İstanbul'dan haberlerimiz genel haberlerle devam ediyor. Borsa İstanbul'da haftanın son gününde Cuma günü on bir şirket hisse geri alımı yaptı. İşte o hisseler arkadaşlar. Buradaki verilen sayılar eksik olabilir. Bunu da belirtelim. Çünkü niye? Biz e, KAP'ta yayınlanan haberleri topluyorum ben. Göremediklerimde gözden kaçmış olanlar da olabilir arkadaşlar. Birinci sırada Koleksiyon Mobilya Sanayi Anonim Şirketi var. üç nokta yirmi bir liradan on bir bin altı yüz yirmi dört adet pay geri almış. Meditera Tıbbi, Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi var. otuz üç doksan altı ile otuz dört kırk T L fiyat aralığından on bin beş yüz on beş adet pay geri almış. Sun Tekstil var arkadaşlar. kırk bir lira ile kırk bir sıfır altıdan diyelim. kırk bir sıfır altı aralığında ortalamasından altı bin adet pay geri almış. Altın Yağ Madencilik ve Enerji Yatırımları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüksek oranda almış kendi çapına göre dört on altı dört yirmi T L fiyat aralığından yüz bin adet pay geri alınmış arkadaşlar. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da altı nokta kırk ağırlıklı ortalamadan iki yüz bin adet pay geri almış. Ulusoy Un baktığınız zaman otuz nokta sıfır iki ve otuz nokta on altı T L fiyat aralığından toplamda yirmi üç bin adet pay geri almış. M L P Sağlık Hizmetleri Medical Park zaten e, ülkemizin yaşamış olduğu bu ağır felaketten önce de sürekli olarak pay alım yapan şirketlerden birisiydi. yetmiş sekiz nokta kırk iki Türk Lirası fiyat aralığından ortalamasından otuz beş bin beş yüz adet pay geri al-, alımı gerçekleştirmiş. Medical Park'ın da elinde kendi hissesinden hayır olduğunu görebiliyoruz artık. Papilyon Savunma Teknoloji ve Ticaret Anonim Şirketi de on beş otuz beş ağırlıklı ortalamadan altı bin üç yüz elli bir adet payı geri almış. Albaraka Türk arkadaşlar yüksek miktarda bir alım gerçekleştirmiş. dört milyon dokuz yüz seksen sekiz bin yedi yüz otuz iki adet payı geri almış. Lider Turizm yüz iki T L fiyat ile bin adet pay geri almış. Lider de aynı şekilde al-, alımlarına uzun süredir az miktarda da olsa devam eden şirketlerden birisi. Ersan Alışveriş Hizmetleri ve Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi de altı bin yedi yüz on dokuz adet payı geri almış arkadaşlar. Koza Altın bir milyon pay geri almış. İndeks doksan sekiz bin üç yüz yirmi beş adet pay geri almış. Martı Otel yüz elli bin adet pay geri almış. Başlıkta on bir adet gözüküyordu. Gördüğünüz gibi bu üçünü de eklemişim. Sonradan on dört adet, evet tam on dört adet şirket şu anda e, e, Cuma günü pay geri alımı gerçekleştiren şirketler.
Videomuzun başında da dediğimiz gibi buradaki bilgiler arkadaşlar eksik olabilir. Ee, lütfen kendi fikirlerinize, düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Biz yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Bize destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenebilir, yorum yazabilirsiniz ve ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.